Merhabalar. Engelli vatandaşlarımız için yapmış olduğumuz Ford Kuga aracımızı engelli aparatını tanıtacağız şimdi. Aracımız Ford Kuga. Ahmet abi şöyle yan tarafa geç. Buradan da gösterelim gene. Şöyle aparatımız. Aynı vites topuzu gibi taktığımız. İleri itince fren, çekince gaz. Bunu şimdi uygulamalı olarak Ahmet abi geç yan tarafa. Evet, aracımız otomatik vites bir araç. Ayaklarını kullanamayan vatandaşlarımız için yapmış olduğumuz bir aparatımızı tanıtmak için buradayız. Vitesimizi atıyoruz. Ayakları kullanmadığı takdirde el freni bunlar da otomatik. Zaten harekete geçtiği anda hareket edecek araç. Çekiyoruz, gaz veriyoruz ve araç gitmeye başlıyor. Ve yavaşça frene bastığımızda da karşı tarafa frene bastığımızda da durduruyoruz. Sonra buradan el freni çektiğimizde vitesimizi boşa alıyoruz ve frenimiz bitiyor. Yaptırmak isteyen arkadaşlar olursa yardımcı olmaya çalışırız. Yerimiz Samsun'da. Teşekkürler.